Ya kanka sen kafayı mı yedin? Ömür nereye terk ediyormuş seni ya? Bak o sabaha kadar zırlar. Sonra ben sabah onun gözünün yaşını silerim. Alır sana getiririm. Öyle saçma şey mi olur ya?
Sağ ol Behzat. Araya girdiği anlatmıyorum ben bunları. Hem senin getireceğin gibi alacak olsaydım ben de alır götürürdüm herhalde.
Yok sana yakışmaz, ben yaparım. Neticede senin karın benim bacım.
Yani?
Yani sen kötü olma ben olurum diyorum. Allah Allah. Bu lavuk beni fark etti mi nedir? Dolanıp duruyor gibi geliyor ama.
Neredesiniz?
Göktürk İstanbul Caddesi'ndeyiz. Kanka tuzağa düştüm.
Behzat!
Şu yalan dünyaya geldim geleli, geldim geleli.
Behzat!
Tas tas içtim mahurları sağ iken, canım sağ iken. Zalim felek vermez benim muradımı, viran oldum o sümbüllü bağ iken. Zalim felek vermez benim muradımı, viran oldum o sümbüllü bağ iken. Viran oldum o sümbüllü bağ iken.
Aradılar bir tenhada buldular, canımı buldular. Aslandılar, sırgalarımı kırdılar, canımı kırdılar. Yaz bahar ayında bir ot verdiler, yandım gittim anam karlı dağ iken. Yaz bahar ayında bir ot verdiler, yandım gittim anam karlı dağ iken. Yandım gittim anam karlı dağ iken. Karacaoğlan der ki bakın gelene, bakın gelene. Ömrümün yarısı gitti talana, gitti talana.
Behzat gel.
Sual eyle bizden evvel gelene, kimler varmış biz bu elde yok iken.
Behzat. Behzat.
Sual eyle bizden evvel gelene, kimler varmış biz bu elde yok iken.
Behzat.
Kimler varmış biz bu elde yok iken.
Behzat.
Dolanı dolanı gelir ölüm yavaşça yavaşça. Al kalemi yaz derdimi gülüm yavaşça yavaşça. Sürünmüyor bir dem narım, sevdam oldu özlü yarım. Güz dedi geçti baharım, selim yavaşça yavaşça. Sevdiğim bu yana bakmaz, kaş eğip kipriğin yıkmaz. Kırıldı kanadım kalkmaz, kolum yavaşça yavaşça.
Şu dünyaya güvenilmez, ölmeyince kan kesilmez. Meslekim artar eksilmez, ölüm yavaşça yavaşça, ölüm yavaşça yavaşça, ölüm yavaşça yavaşça, kolum yavaşça yavaşça, ölüm yavaşça yavaşça.
Burayı kimsenin bilmediğine emin misin Yavuz?
Kimse bilmiyor. Buyurun.
Ölmüştür değil mi o Behzat?
Delik deşik oldu abi. Ölmediyse bile bir daha kendine gelemez.
Yavuz şimdi kendi derdinde. Behzat'ın derdinde değil. Yani açığa çıktı mı, çıkmadı mı bunu merak ediyor.
Behzat illaki birilerine haber vermiştir seni takip ettiğini. Her halükarda açığa çıktın yani abi.
En nefret ettiğim şey arada kalmak. Hiç bana göre işler değil bunlar ha.
O işin kralı Cihan abi. Senin durumunu bilmediğine bakalım bu sefer onları nasıl ikna edecek?
Onun meşhur bir lafı var. Lazım olan adamı kimse öldürmez diye.
Cihan lazım mıymış değil miymiş yarına öğreniriz. Seko'ya haber verdiniz mi olanları?
Verdik abi. Ama Hamdi Baba'yı biliyorsun. Son dakikaya kadar hiçbir şey yapmaz.
Bu hastaneye aileden olmayan kimse girip çıkmayacak. Sadece masa ve ailemiz. Anladınız mı beni?
Tamam abi.
Siz otelden çıktığınızda Behzat'la beraber değil miydiniz İlyas?
Yok abi. Behzat işim var dedi çıktı. Ben de Haşmet abilere gittim.
Ne işi varmış, kim? Nasıl tuzağa düşürmüş Behzat'ı onu soruyorum.
Yavuz, Yavuz. Yavuz'a takmıştı kafayı.
Yavuz ne alaka?
İti abi iti. Yaman'ın itiymiş. Başından beri öyleymiş.
Bu senin tahminin mi İlyas?
Ya yok abi ne tahmini?
Toplantı bitince meğer Behzat bu Yavuz'un peşine düşmüş. Bu Yavuz gider kesin bu. Yaman'a işte sen artık masaya oturabilirsin diye laf götürür diye takılmış peşine. Ben de tabii aradım bunu, neredesin dedim. Bu da işte durumdan bahsetti. Adresi yolladı. Ama işte ben oraya gidene kadar Yavuz fark ediyor Behzat'ı. Haber veriyor Yaman'a. Sonra da tarıyorlar. Bütün bunlar olurken de biz telefonla konuşuyorduk yani.
Sen vardığında o it yok muydu orada?
Yoktu abi, yoktu.
Ben nasıl böyle yanılmışım?
Beni de öldürmeye kalkan oydu demek. Şerefsiz.
Yavuz bir masaya oturacağım diye seni de sattı, babanı da sattı. Behzat'ı da harcadı.
Ebru, bir telefon takibiyle falan bunların yerlerine ulaşamaz mıyız?
Herkese haber verdim. Ama çoktan tedbir almışlardır.
Ben de zaten istedim ki bu namussuzları masaya oturtup kimle irtibattılar onu öğreneyim. Biraz sabırlı olabilseydiniz.
Bu adamlar açığa çıktıysa bir tek Behzat'la kalmazlar. Kudurmuş gibi herkese her yere saldırırlar şimdi.
Biz burada gerekli tedbiri aldık ama Emine abla haklı. Bundan sonra siz de tedbir almalısınız.
Yol kesen adama ne tedbir alacaksın kocam?
Mesela evinden çıkmayacaksın bacım. Herkes bir süre evinde otursun.
Kardeşim bunları bize niye söylüyorsun? Bizi vurmuyorlar. O zaman siz evinizde oturun.
Bu adamlar eve de giriyorlar tipi abi. Yani değişen bir şey olmazdı.
Boş ite menzil olmaz da. Bu Yavuz'un gidip saklanabileceği bir yer var mı Bahar?
Ben bilmiyorum. Ama Orhan bir sorup soruşturur. Belki birileri bir şey biliyordur.